Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar yeni bir gelişme oldu. Ee, belki duymuşsunuzdur veya duymamışsınızdır muhtemelen. D Y K kurslarına artık ilçe dışından da, yani yazında ilçe dışından e, D Y K kursu verilebilecek. Yaz okulu verilebilecekti. D Y K kursu da verilebilecek. Hocam ne fark etti peki? Arkadaşlar biliyorsunuz D Y K kursunda e, bu diğer derslerden de açılabiliyor. Ama yaz okulunda ise sadece İngilizce ve matematikten açılabiliyordu. Ve e, yaz okulunda dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sınıflara açılabilecek yazın.
Hı hı.
E, yazın D Y K kurslarında ise sekiz, on iki ve mezunlara açılabilecek arkadaşlar. Tamam, fark bu. Yani ne olmuş oldu? Diğer derslerden de ilçe dışında, yani memleketinizde artık D Y K açabileceksiniz. Ha, tavsiyem hocam açalım mı? Açın. iki saatte olsa açın arkadaşlar. Yani bizi takip eden pek çok arkadaşımız zaten yeni atanmış arkadaşlarımız. Hizmet puanı getiriyor arkadaşlar size. Daha önce de ben bundan bahsetmiştim size.
Evet.
Bakın benim bu sene dokuzuncu senem. Benim şu ana kadar otuz puanım falan oldu. yirmi puanım, otuz puanım oldu D Y K'lardan.
Ki atamalarda arkadaşlar bir puanın bile çok fazla önemi oluyor.
Hı hı. Yani sizi bir sıra, iki sıra öne atar arkadaşlar. Dolayısıyla çok değerli bir şey aslında. Yani iki ders vermeniz, dört ders vermeniz, bunlar da sizi yazın çok engellemez zaten. Ee, ve ayrıca bir ek gelir olur.
Hı hı.
Dolayısıyla arkadaşlar vermeniz taraftarıyım diye söyleyeyim.
Bir de istediğin yerde verme gibi bir şansın olduğu zaman çok daha rahat.
Hı hı.
Şimdi hani arkadaşlar dediğin gibi yeni atanan arkadaşlar. E şimdi herkes memleketine gitmek istiyor yaz tatiline ailesiyle ya da hani başka bir şekilde ya da gezmek istiyor mesela, tatile çıkmak istiyor.
Hı hı.
Belli bir planı var. Hani böyle bir planda işte illa kendi ilçende olduğu zaman birazcık daha hani böyle cazip olmuyor ama böyle istediğin yerde olduğu zaman çok daha cazip hale gelmiş oluyor.
Evet. Mesela bir tane arkadaşımız yazmış, hocam hani zorunlu tutulabilir miyiz? Ben vermek istemiyorum. Ben memleketime gidip annemle babamla hasret gidermek istiyorum demiş.
Hı hı.
Zorunluluk yok arkadaşlar. D Y K kursları gönüllüdür. Ha, dediğimiz gibi memleketinizde de verebilirsiniz zaten şu anda haliyle. E, yalnız önemli olan nokta yarın son arkadaşlar başvuru. O yüzden başvuracaksınız. Bugün e, son kez düşünün. Bu akşam yarın son. Tercihleriniz dışında da e, verebilirim kısmını seçebilme hakkınız var. E, bu durumda da şu soru çok geldi. Hocam tercihim dışında bir liseden e, ben aranırsam ben bunu kabul etmek zorunda mıyım? Hayır, kabul etmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Başka bir liseden aranırsanız eğer veya başka bir ortaokuldan, bu durumda e, Hani şartları sorarsınız.
Hı hı.
Ona göre isterseniz değerlendirirsiniz, isterseniz kabul etmezsiniz.
Değerlendir.
Hocam peki ben birden fazla okuldan kurs açabilir miyim? Evet, birden fazla okulda kurs açabilirsiniz. Veya işte yirmi saat, otuz saat kurs verebilirsiniz. Hocam aynı anda hem yaz okulu hem kurs açabilir miyim? Evet, açabilirsiniz. Hocam peki bir tane okul seçebiliyorum. Nasıl birden çok okulda kurs açacağım? Arayacaksınız arkadaşlar. Okulu arayın, ilçe milli eğitimi arayın. Bu şekilde kurs açabileceksiniz. Hocam peki ben milli eğitimde atanmış bir öğretmen değilim. E ben nasıl açacağım kurs? Arkadaşlar şu anda ücretli öğretmen başvurusu var zaten sistemin üzerinde. Onun haricinde de dediğim gibi e, düşündüğünüz okulla görüşerek veya ilçe milli eğitimle görüşerek de ihtimalleri arttırabilirsiniz.
Hı hı.
E, zaten görüşün, çünkü tek bir okul seçeceğiniz için e, o okulun kadrolu öğretmeni zaten orayı seçtiği zaman hak onun oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar mutlaka okula bir sorun. Sizin öğretmeniniz seçecekse ben seçmeyeyim, hani boşuna gitmesin hakkım diye mutlaka görüşün arkadaşlar. Bu da önemli bir nokta. Dolayısıyla dediğim gibi atanmış olan arkadaşlarımız zaten iki saat bile olsa kurs versin. Çünkü ek hizmet puanı getirecek. Yani bu yaz mesela iki ay süreceğini düşünürsek bir puan almış olacaksınız arkadaşlar.
Bir.
Önemli yani. D Y K yaz kursuyla e, yaz okulu aynı özellikte, hani bu anlamda işte bir ek ders, şey bir dersiniz iki ek ders e, özelliğinde işte gene hizmet puanı getiriyor. Yani D Y K kursu niteliğinde diye söyleyebilirim. E, tabii hocam ben hani yazı böyle geçirmek istemiyorum, çalışmak istiyorum diyorsan çalışabilirsin. İki ay boyunca full kurs verebilirsiniz arkadaşlar. Maaş karşılığı da yok zaten. Hani ne e, kadar kurs verirseniz hep iki ek ders olarak alacaksınız karşılığını.
Evet.
E, dediğim gibi birden çok okulda da verilebilir. Başvuru nereden hocam? En çok sorulan şeylerden bir tanesi hala bu.
Evet.
E-kurs sitesi var arkadaşlar Milli Eğitim. Bak MEBBİS'ten değil, E-Devlet'ten değil. Google'a e-kurs yazın. E-kurs yani basit bir şey. Ya da kurs yazın ya. Öyle yazınca bile en başta çıkıyor. En başta çıkan site. Buradan MEBBİS'ten giriş yapacaksınız. Yani MEBBİS şifrenizle giriş yapacaksınız daha sonra. Olay bu kadar arkadaşlar.
Ücretli öğretmen olan arkadaşların da ücretli öğretmen başvurusu var arkadaşlar.
Hı hı.
Altta oradan giriş yapıyorsunuz.
Evet. Ee, yaz okulu ile yaz kursu ne fark ediyor İlknur Hocam? Matematikten yaz okulunda, matematikten ve İngilizceden var sadece.
Evet.
Ee, ve dördüncü sınıftan başlayarak on ikinci sınıfa kadar kurs verilebiliyor ve on iki saat arkadaşlar.
on iki saat.
Ee, ancak yaz kursunda ise bütün hani bu e, birçok ders var ya işte sınavlara hazırlık niteliğinde olan, bunlardan, heh, bunlardan kurs verilebilecek ve on iki saat değil bu sefer üç saat dört saat e, gibi değişken bir saat şeyinde olacak arkadaşlar.
Fizik var mesela.
Ama diğer özellikleri aynı. Yani bir işte dersiniz, iki ek ders e, ve hizmet puanı getirme olayı gene her ikisinde de var arkadaşlar. E, ihtiyaç önemli. Ne demek istiyorum? E, hocam ben branş dışındayım. Yani mesela işte sınıf öğretmeniyim. Ben de kurs verebilir miyim? Şimdi arkadaşlar bak.
Zaten hani yazın e, mutlaka ihtiyaç olacaktır. Yani e, isteyen öğretmen sayısında e, mutlaka yetersizlik oluyor. Dolayısıyla e, arayın, dediğim gibi e, ihtiyaç varsa eğer siz de oraya başvurup ilgili yere başvurup e, kurs verme hakkınız olabilir. Normalde, normalde tabii ki e, edebiyat dersini edebiyatçının vermesi öngörülür.
Evet.
Ya fizik dersini fizikçinin vermesi öngörülür. Ama ihtiyaç olduğundan dolayı böyle bir durum söz konusu oluyor.
İhtiyaç olduğu zaman.
Yani ben mesela dediğim gibi hani daha önce de bahsetmişimdir. Normal derste bile hani e, sene içinde bile din dersine girmişliğim var. Kimya dersine girmişliğim var. Yani bunlar var arkadaşlar. Dolayısıyla kursta da e, ihtiyaç oluyor. Özellikle sınıfçıyı düşündüğümüz zaman hani dördüncü sınıfın matematik dersine girebilir. Yani e, bu çok normal e, olur. Çünkü zaten normalde de giriyor değil mi? Matematikçi girmiyor o sınıfa. Yani ilkokul olduğu için. Neyse zaten pedagojik olarak da o sınıfa hitap ediyor diye söyleyebilirim.
Yok. Hı hı.
E, dolayısıyla arkadaşlar yani girebiliyorsunuz. Hani e, ihtiyaç olduğundan dolayı giriyorsunuz. E, alan dışı ihtiyaç varsa dolayısıyla arkadaşlar girilebilir. Dediğim gibi on bir on dört Haziran arası öğretmen başvurusu, yani yarın son buluyor öğretmen başvurusu. Ondan sonra on sekizine kadar öğrenci başvurusu olacak ve belli olacak kimlere ne kadar kurs açılacağı. Sonra da dört Temmuz'da başlayıp yirmi sekiz Ağustos'ta bitecek kurslar. Yani arkadaşlar yarın bizim için başvuru son. Peki hocam nasıl haberimiz olacak bizim? Bize kurs çıktığında nasıl haberimiz olacak ne hocam?
Nasıl? Yani kendi okulunuzdaysa zaten idareyle falan bir şekilde ayarlarsınız. Başka bir okuldansa da yine aranırsınız arkadaşlar.
Yani telefonumuz var ya arkadaşlar, sistemde aranıyoruz ama mutlaka siz de arayın, bir haber verin, bir konuşun, bir sorun. E zaten bir yere başvurabiliyorsunuz. E, dediğim gibi mutlaka arayın, bir konuşun.
Evet.
Hem saatleri konuşursunuz, hem işte nasıl açılacak, nasıl yapılacak bunları konuşursunuz. Mutlaka bir arayın, konuşun arkadaşlar. Ani gelişmesin e, bir şeyler. Yani ek bilgiler için de mutlaka okulları arayıp bilgi alın arkadaşlar. Tamam? E, yani önemli bu. E, peki hocam ne kadar ücret alacağız? Dediğim gibi iki ek ders, yani sözleşmeli öğretmenler için kırk altı lira, kadrolu öğretmenler için elli altı lira. Temmuz'da da zamlı olarak e, yatacak. E, peki seçim nasıl yapacağız hocam? İl seçimi yapacaksınız arkadaşlar önce. Sonra ilçe seçimi yapacaksınız. Sonra da okulu seçeceksiniz. Yani teker teker hepsini siz seçiyorsunuz. Sonunda da tercihlerim dışında da kurs verebilirim veya vermem e, diye bir seçenek yapıyorsunuz. Şimdi gelelim sizin sorularınıza arkadaşlar yine. Hocam her ikisine de başvurabilir miyim? Birden çok okula başvurabilir miyim İlknur hocam?
Sadece bir okula başvurabiliyorsunuz ama her ikisine de başvurabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. D Y K'ya da e, her il için başvurulabiliyor mu hocam? Evet. D Y K'ya da her il için başvurulabiliyor.
Hı hı. Başvurabiliyoruz.
Yani memlekette veya tatil yapacağınız yerde başvurabilirsiniz arkadaşlar. Hocam ben Erdek'te olacağım. E, olursan o zaman orada da başvuru yapabilirsin arkadaşım.
Orada da verebilirim.
Yaz okulu mu sadece D Y K'da açılabilecek mi İlknur hocam? D Y K'da heh, açılabilecek arkadaşlar farklı ilde.
Evet, her ikisi de açılacak.
Hocam peki e, bu sene ücretli öğretmenlik yaptım ama geçen ay bıraktım. Ben de başvurabilir miyim? Başvurabilirsiniz arkadaşlar. Hocam e, hangi siteden başvuru yapıyoruz? Dediğim gibi e-kurs sitesinden arkadaşlar.
E-kurs.
Hocam umarım iyisinizdir. E, tercihlerim dışında görev almak istiyorum seçeneğini işaretlersem çıkan yere gitmek zorunda mıyım? E, çıkan yerden sizi arayacaklar. Diyecekler ki işte Perşembe günü dört saat veya diyecekler ki ya bizim dört saat fiziğe ihtiyacımız var. Sen hangi gün istersen işte hangi mahallede hocam, şu mahallede, ya orası bana uzak gelemeyebilirim e, derseniz o zaman vazgeçilir. Ama gelirim derseniz yapılır arkadaşlar. Dolayısıyla e, gitmek zorunda değilsiniz. Konuşulur, e, halledilir. Hocam anlayamadım. Sadece matematik ve İngilizce için mi açılmış yaz okulları? Sistemde böyle bir değişiklik oldu arkadaşlar. O yüzden zaten bu videoyu da çekiyoruz. E, yani şu ana kadar bu yaz okulları için açılmıştı diğer iller. Şimdi ise yani bugün itibariyle de bugün akşam öğleden sonra gibi bir şey arkadaşlar. Bugün öğleden sonra itibariyle sistemde bir değişiklik oldu. D Y K yaz kursları için de diğer iller açıldı.
D Y K'lar.
Dolayısıyla yarın son yalnız iyice düşünün e, nasıl yapacağınızı. Hocam görev yaptığımız il dışında tercih yapabiliyoruz anladığım kadarıyla. Peki görev yaptığımız ilçe mem'den e, görevlendirme onayı almamız gerekiyor mu? İşleyiş nasıl oluyor? Böyle bir şeye gerek yok arkadaşlar. Sistemden direkt tercih yapacaksınız. Hocam rehberlikçi de yapabilir mi? Yani dediğim gibi ihtiyaç olduğu için mesela psikoloji dersi verebilir veya işte artık siz nasıl düşünüyorsanız arkadaşlar.
Evet. Felsefe falan.
Hocam başvurumuzu yaptık. Nereden haber alıyoruz olursa? Dediğim gibi arkadaşlar sistemde telefonunuz olduğu için ararlar sizi veya siz de arayıp konuşun arkadaşlar.
Okullardan
Ee, bu şekilde haberleşirsiniz. Hocam e, bunu bekliyordum, ummuyordum ama olduğu haber verdiğiniz için çok teşekkürler. Siz de olmadınız demiş. Sağ olun arkadaşlar. Hocam diğer o illerde yaz D Y K'sı verebilir miyiz? Evet, zaten şu an verdiğimiz haber bunun haberi arkadaşlar. Ee, ben hikayede paylaşınca arkadaşlar bir sürü soru gönderdi sağ olsunlar. Ee, hocam memleketimizde alabiliyor muyuz? Bir de tek okul mu? Tek okul seçiliyor demiş arkadaşımız. Arkadaşlar dediğim gibi tek okul seçiliyor ama telefonla arayarak birden çok okulla konuşup görüşüp e, anlaşabilirsiniz. Dolayısıyla birden çok okulda D Y K verebilirsiniz arkadaşlar. Hocam yani öğretmenler istediği ilde ders verebiliyorlar mı? Geçen günkü açıklamada sadece görevli olduğu ilde D Y K verebilir denmişti. Dediğim gibi sistemde değişiklik oldu arkadaşlar. İstediğiniz ilde D Y K yaz kursu verebilirsiniz şu anda. E, hocam hangi e, nereden başvuru yapıyoruz? İşte e-kurstan. Hangi derslerden hocam? Bunu daha önce saymıştık ama e, ortaokulda edebiyat, matematik, fizik, şey lisede edebiyat, matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, e, inkılap tarihi, din kültürü, yabancı dil, felsefe, psikoloji, sosyoloji, mantık ve yabancılar için Türkçe. E, ilk öğretimde yani ortaokulda ise Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler, inkılap, din ve yabancı dil verilecek arkadaşlar. Yani D Y K, yaz D Y K'sı sekiz on iki ve mezunlar için oluyor zaten.
E, nasıl oluyor yani hocam? Görev dışı illere başvuru yapabiliyoruz yani. Evet. Hocam bu nedir tam olarak demiş bir arkadaşımız. D Y K kursu arkadaşlar. Yani çocukları e, derslerine destekleyici ve e, T Y T'yi, A Y T'yi ve de sekizinci sınıf öğrenciler için L G S'yi e, bir destek kursu ama hani çocuklar için ücretsiz, bizim içinse devletin verdiği bir ek ders ücretiyle olan kurslar.
Evet.
Hocam kadromuzun olduğu yer dışında bir yeri seçebiliyor muyuz? Bunu cevapladık zaten. Ee, hocam ben şimdi Antep'teyim, Konya'da yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz.
Evet, yapabilir.
Link atabilir misiniz hocam? Gerek yok arkadaşlar. Yani e-kurs diye yazın Google'dan. İlk çıkan site zaten. Hocam başvuru yapmak için illaki branş hocası mı olmamız gerekiyor? Dediğim gibi arkadaşlar ihtiyaç olduğundan dolayı başka branşlarda da olsanız gene bu kursu verebilirsiniz. Hocam görev yerim Batman, Ankara'da yaz D Y K kursu verebilir miyim? Verebilirsiniz. Hocam ilkokul için var mı? Hocam işte e, gene benzer sorular. Şimdi arkadaşlar bak en çok sorulan ve en çok e, merak edilen taraf dediğim gibi başka branşlarda olsak işte gene kurs verebilir miyiz mevzusu. Arkadaşlar mutlaka telefonla konuşup ihtiyaç olduğunu teyitini alıp e, ondan sonra başvurunuzu yapın ki siz de mağdur olmayın, böylece onaylansın. Yani il, okul tamam dedikten sonra, ilçe onayladıktan sonra ihtiyaç da varsa size e, D Y K kursu diğer başka bir branştan da açılır. Yani o yüzden arkadaşlar mutlaka telefonla arayıp görüşün, e, ihtiyaç olduğunun teyitini alın ve hani işte ben rehber öğretmenim, hani psikolojik danışmanlık ve rehber öğretmeniyim. Ee, hani ben de matematik dersi vermek istiyorum mesela. E, ihtiyaç varsa hani vermek istiyorum. Okey mi? Okey. Yani böyle hani teyit alırsanız e, siz de verirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla verilebilir.
Evet, bir okulları arayıp sorabilirsiniz.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Yani biz de dediğim gibi dokuz seneden beri ben hep D Y K, hani dokuz seneden beri değil, ikinci, üçüncü senemizde açılmıştı bu D Y K kursları. Yani hep ben de açıldığından beri D Y K kursu veriyorum.
Hı hı.
Çocuklara da bize de faydalı arkadaşlar. Her anlamda faydalı. Dolayısıyla biz de tavsiye ederiz. Yani ben hani her sene dediğim gibi size de verdiğim tavsiye gibi en az iki saat kurs verdim. Ben bazı seneler oldu on iki saat de verdiğim oldu. on beş şey on altı saat de verdiğim oldu. Ee, yani canım az istediği zaman iki saat de verdiğim oldu. Aynı hizmet puanını onda da alıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi e, mutlaka iki saatte olsa vermenizi tavsiye ederim şu durumda. Evet. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi tatiller dilerim. Bay bay.
Görüşmek üzere.